Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz ve 11. Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül'ün en acı günlerinden biri, maalesef çok yakınını kaybetti. Bizler de Allah rahmet eylesin diyor ve haberin detaylarıyla baş başa bırakıyoruz. 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün dayısı olan tanınmış tıp doktorlarından Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi emekli öğretim üyesi Profesör Doktor Ahmet Tahir Satoğlu dün hayatını kaybetti. Satoğlu için bugün İzmir Hacı Fatma Tatari Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. Cenazeye merhumun ailesi ve sevenlerinin yanı sıra yeğeni 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, İzmir Vali Yardımcısı Mehmet Sadık Tunç, AK Parti Kayseri Milletvekili Hulusi Akar, eski Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay, önceki dönem Gençlik ve Spor Bakanı ve AK Parti Milletvekili İzmir Milletvekili Ahmet Muharrem Kasapoğlu, AK Parti İzmir İl Başkanı Bilal Saygılı, siyasiler ve Kestane Pazarı Vakfı üyeleri katıldı. Burada ikindi namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından Profesör Doktor Ahmet Tahir Satoğlu'nun cenazesi defnedilmek üzere Urla ilçesine götürüldü. Profesör Doktor Satoğlu'nun cenazesi namazın ardından Urla ilçesindeki Kuşçular Akpınar Mezarlığı'nda toprağa verildi. Bizler de kanalımız olarak Profesör Doktor Ahmet Tahir Satoğlu'na Allah'tan rahmet ve 11. Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül ve diğer yakınlarına da başsağlığı diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.